Evet arkadaşlar, merhaba. Bir çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Ee, Brawl Stars'ta hesap çekilişi. Hesabın adı İmparator. Ama onu şey yapmayacağım. Heyra'yı vereceğim. İki tane var. Heyra. Heyra diye bir şey var, tamam mı? Onu sizden birilerine vereceğim. Bak, çekilişi de en sona göstereceğim çekiliş çarkında. Yapmak yapmak istediğiniz şey, yap, yapıp katılmak istediğiniz şey şu. Bu benim son videom. Tamam, bu fakir hesaptan ben kendi kanalımı gösteririm. Bu kanala like atıp abone olup ve bildirimleri tümüne getirip bu son videoya şuraya bakın, şuraya katıldım yazın. Katıldım. Bu kadar yani, bu kadar. Eğer katıldım yazarsanız katılmış oluyorsunuz ve hesap çekilişinde sizin çıkma oranınız çok yüksek. Çünkü fazla kişi katıldım yazmayacak gibime geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi size çekiliş çarkımı göstereyim. Şu an adlarınızı yazmadım çünkü bilmiyorum daha. Evet, buradan çıkalım şimdi. Adlarınızı göstereceğim. Nerede çekiliş? Evet, burada. Evet, açıyorum. Evet, evet geldi. İlk önce şuraya bas. Evet, çekiliş. Evet, burada ben öyle Edanur yazdım öyle orasına. Böyle yani. İsminizi yazacağım ve döndürmeye bas. Evet, isminizi yazacağım ve vi- aynı video çekeceğim. Videoda buraya basacağım ve mesela bakın kim çıkacak? Evet, bakalım. Benim adım Muhammed bu arada. Evet, mesela Edanur Edanur çekilişi yok, ben çıktım. Ben çekilişi kazandım. Böyle yani. Evet, çekilişi lütfen o yorumlara katıldım yazmayı unutmayın ve çekilişi bedava hesap çekilişine katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Ama sakın like atmayı ve abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın.